Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün size One More Medical sağlık bantlarımızdan B on iki Plus bantımızın tanıtımını yapmak için karşınızdayım. Arkadaşlar, B on iki Plus bantı deyince lütfen aklınıza direkt B on iki gelmesin. Bunda öyle değil. Gördüğünüz üzere içeriği altı tane vitaminden oluşmaktadır. B bir, B üç, B on iki, C vitamini, E vitamini ve folik asit gördüğünüz üzere. Arkadaşlar, vücudumuzda eğer ki folik asit eksikliği varsa aldığımız hiçbir B vitaminin normalde işe yaramadığını biliyor muydunuz? Entegreli çalışıyor arkadaşlar. Yani B on iki olmazsa folik asit olmuyor, folik asit olmazsa B on iki vücutta fayda etmiyor. Demek ki entegreli olarak çalıştığından ikisinin de var olması gerekiyor vücudumuzda. Allah'tan şu anki elimizde bulunan üründe folik asit var. Demek ki ne yapacağız? Bunu günlük kullanacağız. Arkadaşlar, çünkü vücudumuzda bunun deposu yok. Mecburiyetten bunu kullanmamız gerekiyor. Bu bantlar günlük kullanımdır. Şurada görürsünüz. Ufacıcık bir banttır. Evet, hemen buraya yapışan bir bant olarak kullanıyoruz. İçerisinde otuz iki adet bant mevcuttur. Bir aylık kullanımı vardır. Biz bunu niçin kullanıyoruz arkadaşlar? Aslında sizler biliyorsunuz bunu niçin kullandığımızı. Mesela cilt sağlığımızı kullanıyoruz. Saç sağlığımızda kullanıyoruz. Tırnak sağlığımız için kullanıyoruz. Hafızamızı güçlendirmek için kullanıyoruz. Merkezi sinir sistemimizin güçlenmesi için kullanıyoruz. Tansiyonu düzenleyici ve kolesterolü düşürücü bir özelliği vardır arkadaşlar. O yüzden bunu mutlaka kullanmamız gerekiyor. Kolon kanserinde, prostat kanserinde ve akciğeri güçlendirmede özellikle kullanmamız gereken ürünlerden biridir. Lütfen bunu atlamayalım. Bizler aslında e, Türklerin pişirme sistemine göre posa yiyoruz. Lütfen sizden ricam bu vitaminleri günlük almamız gerektiğini unutmayalım. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? B on iki Plus bantımızı alıyoruz ve kullanmaya başlıyoruz. Hadi hayırlı günler diliyorum size. Sağlıkla kalın.